Kesit uzunlukları on santimetre, yirmi santimetre ve otuz santimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kap tamamen suyla doludur. Bu suyun tamamı taban yarıçapı beş santimetre olan yeterince uzun silindirik bir kaba boşaltılırsa kaptaki su yüksekliği kaç santimetre olur? Şimdi arkadaş bir kere hemen biz kesit uzunluklarını şöyle bir tane kap tasarlayalım. Ve bunun içerisine bir miktar su koyalım. Yani tamamen şöyle dolu. Suyu da yeşille çizdim. Evet. Böyle bir suyumuz var. Bu kabın hacmini bulalım şimdi. Burası on santimetre. Burası yirmi santimetre. Yüksekliği de otuz santimetre olsun. O zaman V su eşittir on çarpı yirmi çarpı otuzdan, yani alt tabağın çarp, alanı çarpı yükseklikten ne oldu? iki yüz çarpı otuz altı bin santimetre küp oldu. Şimdi beni çok dikkatli dinle. Bunu diyor ki bana yeterince büyük bir silindirin içerisine koy. Ve bu silindirin taban yarıçapı da beş santimetre olsun. İyi dinle şimdi burayı. Diyor ki acaba bu suyun yüksekliği ne kadar olur diyor. Arkadaş buradaki suyu getirdik geldik bunun içerisine boşalttık mı? Öyleyse şunu diyebilir miyiz biz? Hemen dikkat. Pi çarpı beşin karesi çarpı h eşittir altı bin santimetre küptür. Neden? Oradaki e, kaptaki toplam suyu komple ne yaptık? Silindiri kabın içerisinde boşalttık. O zaman üç çarpı yirmi beş çarpı h eşittir altı bin. O zaman şöyle diyelim, şurası şöyle iki bin yaptı. O zaman yirmi beş çarpı h eşittir iki bin ise buradan da h seksen santimetre olarak bulunacaktır. Sorun var mı? Doğru cevap Denizli.